Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sizinle birlikte mini futbol serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu çok hızlı bir giriş yaptım arkadaşlar. Artık böyle formasyonda oynayacağız arkadaşlar. yüz altmış dokuz olsun bizim için hiç fark etmez arkadaşlar. Şimdi hemen oyna diyelim. Bir dakika. Şu beleş mi? Şimdi işte ha. Beleşmiş arkadaşlar. beş beş güzel beş yazdı. dört üç iki yeah! Ya. Aldık oyuncumuzu. Ve işte bu, işte bu, işte bu arkadaşlar. Yeni oyuncumuzu aldık. Yeni oyuncumuzu aldık arkadaşlar. İnşallah forvettir. Neredesin lan? Defans yirmilik yeni iki tane. O zaman arkadaşlar hemen şuna yükseltelim. yirmi beş. İşte bu arkadaşlar, adamlarımız yükseliyor. Yavaştan bu adamımızı da yükseltelim. on iki güzel arkadaşlar. Şimdi yirmilik defans, yirmi beşlik defansımızı koyalım arkadaşlar. yüz seksen üç oluyor. yüz seksen dört oluyor burada arkadaşlar. O zaman aa, artı on iki bunu koysak kaç oluyor? Bunu koysak yine yüz seksen dört oluyormuş arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Defans diyor. Defans. Geldim. Defans bir diyor lan. Ne demeye çalışıyorsun? Defanstayım şurada da kaleciyim. Defans bir diyor arkadaşlar. Ne yapmam lazım bunu? Neyse siz onu boş verin. Arkadaşlar çok güzel oyuncumuz geldi. Şimdi ekipmanlarımız geldi arkadaşlar. Bunlar da burada geldi. Yeni geldi arkadaşlar da çok güzelmiş ya. Hemen geçelim arkadaşlar o zaman videomuza. Şimdi maçımıza başlayalım arkadaşlar. Dediğim gibi para kasacağız bugün. Ee, ya da burada oynarım. Ya da burada oynarım. Neyse. Arkadaşlar şurada oynayalım iki yüz elli liralarına hemen. Evet. Evet arkadaşlar iki yüz elli lira koyduk ortaya. Buraya buna lan. Tövbe tövbe. Neyse. Evet arkadaşlar mini futbolumuz serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gümbür gümbür gelecek. Ben de futbol. Şöyle. Bunların yüz yetmiş iki bizimki daha iyi. İşte maçı ilk biz başlıyoruz. Evet. Şöyle arkadaşlar pasımızı verelim. Ka Kral Lukaku. Lukaku şimdi. Oha bizim adam değil miydi o? Lan ama ben kaydım ona hocam. Hocam bak benimle oynama lan. Arkadaşlar ben buradan vururum. Vurdum. Gol! Kamara. Dakikalar dokuz. Buradan hemen efsanevi Ronaldo'ya selam gönderiyorum derken salak bir, bir vuruş yaptım orada. Neyse. Korner. Kornerden gol yiyebiliriz. Kafa geldi. Jansen. Geceler benim heyecanlar bitmedi. Heyecanlar verici. Alayım seni gece, al beni. Alayım mı seni gece düşerim paraları, ezelim paraları verici. O aldım topu. Çok güzel. Çok güzel presimizi attım. Ben vururum oradan, vurdum ve gol.
Bakın böyle klas bir gol. Klas bir Bele United golü. Dakikalar yirmi bir. Biz bu yolda gideriz. Ben orada Lukaku gördüm gibime geldi ya. Ama hocam bizim Traore'miz gitti be hoca. Öldü be. Adam orada öldü öldü. Kim attı sen orada? Çok değişik arkadaşlar bu arada e, sesim biraz değişik gelebilir de bu adamlar niye geliyor ya? Nasıl geliyorsunuz siz? Sana doğru versem. Seni şöyle versen. Helal. Hocam. Hocam. Yani hocam. Hiç ayıp değil mi hocam? Siz abinize nasıl böyle davranıyorsunuz lan? Ha, yine çok kötü bir vuruş. Neyse. Abi ne, ne zaman geçiyordu arkadaşlar, attı. Yine attı. Şimdi şöyle gidelim. Gidelim gidelim. Boşverin. Geldim tekrardan. Tekrardan ne diyor ya? Of. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Devam ediyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum. Lan onu atmış. Onun adamı lan. İşte bu. Oo, gol yemeyen kaleci. Ama yeter artık kaleci ya. Şu artık bir gol. Bir gol gol. Seninle pası versem diyecektim. Hocam faul. Oo, ilk yarıyı bitirmişim. Hoca faul. Ne de versin değil mi arkadaşlar? Vermez o hoca. Şimdi o Keltoş. Keltoş hoca. Keltoş hoca. Hoca biz ona keltoş dediğimiz için bize kırmızı kart vermesin. TRAVNE. Helal. Aa, an şeymiş. Oy. Puy. Fernando Perez. Ne yapıyorsun? Yeni defansımız. Yeni defansımız. Lan orada hiç kimse yok. Neyse. Neyse boş verin. Biz yeni defa- defansımıza bir bakalım. Yeni defans da oğlum. Billahi billahi. Al ne dedim? Bu hakem biz onları bize değil de onlara veriyor faul ya. Allah'taki sarı kart yemedik arkadaşlar. Jansen geceler. Pelun seyirciler değiştire basmadım. Oy! Oo! Lan! Kaleci ne yapıyorsun? Ha, şu golü izlemek istiyorum bak. Gol izlemek istiyorum. Oo, ta nereden vurdun? Roberto Carlos musun? Hemşerim ya. O zaman biz de bir füze yollayalım size. Orada bir kras füze. Oha yani hocam. Senin içinden geçerim ben adam. Ver lan o kişiye. Oğlum ben de sana buradan füze yollayayım mı? Yolla bismillah. Uy! Ben dedim değil mi siz? Ben dedim değil mi? Füze yollarım diye ben dedim değil mi? Dedim değil mi ben? Füze yollarım. Şu füzeye bakın ya. Bunu kaleci tutamaz. Yani zıpladığın gibi tutamaz zaten. Şuradan alırım ben o topu. Alamadım ben o topu. Aldım. Verdim şimdi TRAVNE. TRAVNE çok güzel geçti. Yürü be TRAVNE. Üç kişi geliyor Traore'nin karşısında. TRAVNE.
Ee, ne yaptın be kral? Değiştir. Lan alırsın o topu. Alırsınız siz. O zaman. Lan at bana oğlum, ben ne yapayım, top bana geçmiş ya. Değişim arkadaşlar üç bir. Yeniyoruz dakikalar seksen iki. Anam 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 anam. Onu da ye, ye istiyorsan kaleci onu. Şöyle bir çıkayım mı? Hoppa. Francesco. Bu arada bizim adama doğru çok güzel pas. Oha ben pas verdim. Neden gitmedi TRAVNE'ye? Lan bu arada o bizim adam değil mi? Lan bunlar neden bizim adam değil? Benim adam zannediyorum ben onları. Şöyle bir depar atayım da. Şöyle de vereyim. Ya ama ne yapıyorsunuz ya? Keltoş al lan onu. Oy Keltoş'a bak. Jansen. Aa maç bitti. Bu kadar bize çok heyecanlandı. Bu arada harbiden arkadaşlar bak gene attı. Ben geliyorum. Geliyorum oyun girdi. Geldim arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Evet yendiğimiz gibi. Gene yendik. Gene yendik. Biz gene yendik. Şuna bakın ya. Şunun tipine geç lan. Geç şuradan. Arkadaşlar. Evet. Seni artık ben şuraya koyacağım. Buradan hiçbir şey çıkmıyor. Orada zaten görünüyor. İşte Travne'mizi görüyorsunuz, kaptanımız. Yok kaptan değil. Arkadaşlar bir şöyle yüz seksen dört zaten dizilişleri değiştirsem. Bunu koysam. Bunu da koysam. Oo yüz seksen altı oluyor. Bunu koyunca yüz seksen altı oldu arkadaşlar. Tamam bunlar artık. dört dört üç. Ben artıktayız arkadaşlar. Birebir dedim. Burada beş yüz lira veriyor bakın. Evet buradan elli liramız gitsin. G G bro dedik. Ben Vales geliyor ya. Vales geliyor sanki gözüme de. Evet Chan Chin Chong geldi. Chan Chin Chong geldi. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın. Logoyu değiştirelim. Aslan logosu değil de Türkiye logosu yapalım mı? Yorumlara yazın yani. Arkadaşlar ee, Mücahit'in kanalına da benim kanalda da çekeceğiz. Bu arada Mücahit kanalına abone olursanız like etmeyi unutmayın. Brawl Stars videosu atıyor. Hep kupa kasıyor. O on bin olacak arkadaşlar. Mücahit'te. Daha bize daha iki yüz biz. Biz iki yüzlük. Adamın forması çok klas ya. Çok yakıyor adamın forması. Kramponlar. Bir de hele onun kramponu derken TRAVNE. Hocam ama TRAVNE öldürdü hocam. Hocam helal. Şöyle göndersene kaleci mal. Lan nereye gidiyorsun? Yemin ediyorum var ya Jansen. Sen gerizekalısın. Bak kaleciyi bak. Hop. Bala cıppala. Böyle ara pası verdim. Yaralını. Helal. Kimi gördüm orada <laughs> bilmiyorum da. Hiç kimse yokmuş. Keltoş alırsın lan sen onu. Helal be Keltoş. Vur lan Keltoş. Aa gol.
Keltoş'a bak. yedi numara Cristiano Ronaldo gol attı arkadaşlar. Bu arada Cristiano Ronaldo etiketleyelim. C R yedi bu oyunda da olsaydı ki şu PES'te gelmedi arkadaşlar. Bana ee, şeyse Konami kızgın bana ya. PES oynamadığım için de bu arada senin alıp alay bir keltoş hoca. Da arkadaşlar şöyle bir durum oldu. Konami bana kızgın. Çünkü neden kızgın? Onun onun videosunu atmadığım için. Yani PES videosu atmadığım için. Oha hoca. Yani bak benimle oynama hoca. Benimle oynama aklını çelerim. Ya ben paslaşayım mı? Şöyle de paslaşırım. Şöyle de paslaşırım. Oh, penaltı arkadaşlar. Neyse ben bir şey demiyorum. Aynı bu da Konami gibi. Al. Dürzü. Lan topu aldı lan. Adamı arkadan kaydım gitti topa. Bu arada yeni stoperimiz. Sevilirsin ve Dirgon'a şöyle gördüm. Şöyle ya Traore abi Traore bitmiş ya. Yemin billah. Silerim senin Traore hayatını. Oy oy oy. O neydi be Traore? Helal lan sana. Oğlum yürü lan. Kimse pasını verme. O zaman. Ah! Ah! Sen hayırdır da benden alıyorsun lan topu. Traore vurdu gol. Traore oğlum bu. Adam akıllı olacaksınız. Lukaku lan bu. Nereye bakıyorum? Buraya bakıyorum. Kaç dakika olmuş? Arkadaşlar on dakika. Lukaku lan bu siz? Hayırdır Lukaku mı? Lukaku mı siz? Bir şey mi dediniz ha? Size diyorum lan. Ne? Joff. Joff takımı. Joff takımı. Böyle United'ın olanla hiç kimse böyle bir şey demiyor lan. Hayırdır siz? Tık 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 tık. Yani Çinli gelmiş bir de. Adamlarına şimdi virüs saldıracak. Ya Rabbim ya Resulallah'ım. Ya Rabbim ya Resulallah'ım. De aldı topu gidiyor ama Traore hadi be. Aa, çatış hadi. Aa oğlum adam çok güzel geldi ikinci yarıda. Allah sen hayırdır can sen ne? Oo! Ama Allah Allah. Hı? Abi bunlar Roberto Carlos herhalde ya. Benim kaleci artık gitti düştü. Böyle bir kaleci olmaz olsun arkadaşlar. Dedik başta yazdık birinci yaptık seni. Sen sıfırdasın hala şu anda kaleci. Oy! Oy! Oy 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 Traore'ye ver. O zaman size klasik Traore gol. Traore lan Lukaku lan o. Şu, şu golü izleyebilir miyiz ya? Şu gole bak. Abi Roberto Carlos ya benim adam. Neyse arkadaşlar o o Cem bak. Ya yapma şunu hoca ya. Sinir oluyorum sana. Bir de şu şeyleri değiştirsem arkadaşlar. Ee, şu on bir numara var ya, o, o dokuz numara herhalde. Öyle bir şey yapsam. Keşke yapabilsem. Neden? Bir oy. Abi yürüyün lan oğlum, sizin yapacağınız için ben ta. Al. <laughs> Adam aldı topu bildiğin. Aa çok güzel yere pas. Hadi koşursun oğlum ona. Hocam ama ya bu kaç şimdi ya. Sen hayırdır?
Burada yeni transferimiz iyi oynuyormuş. Onu öğrendim. Al. Anam geldi. Şimdi onların travmesi. Ay topana ne biçim falso verdim ben. Oğlum sen dayıcığım. Anam geldi gene. Geldi gene. Bakın böyle vereceksiniz. Sonra böyle. Sonra böyle. Oha yani. Sen hayırdır? Oo hocam yani bak. Ayıp oluyor hoca. Hoca ayıp oluyor bak. <clears throat> Daha ben yarım saattir dışarı atıyorum. Daha birinci tane. Şöyle biz gene. Sen hayırdır? Anam. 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 Oy. Ana. Hayırdır lan? Oy Keltoş'u ben beğendim ya. Keltoş iyi oynuyor. İşte ben buradan vurayım mı? Tıkız. Oy. Oy. Oha. Bakın arkadaşlar çok güzel. Şuradan vurdum top. Arkadaşlar yirmi beş metre başlık çıktı. Başlık çok güzel çıktı. Başlık vallahi billahi çok güzel çıktı arkadaşlar. Yemin billah başlık çok güzel çıktı şu anda. Başlığımız Traore'nin yirmi beş metre nasıl attı gol derken bu arada aa maç bitti. Evet. Evet maç bitti. Traore golleri. Traore golleri, klasik Traore golleri arkadaşlar. Klasik Traore golleri. beş yüz liramızı alalım. Bir indirelim biz bir ya. üç bin bir yani. Şu karavan arkadaşlar, karavan iki bin lira param var ya. iki bin lira param var. Git yine tekrar oynamak istiyorum bir de. Liderlik tablosuna baktığımızda arkadaşlar on beşinci sırada yer alıyoruz. sekiz bin maliyetimiz var. Ağzına tüküreyim ya. Dükkan dedim. Evet, dükkanda bunlar varmış. McLaren'e üç yüz yirmi dört lira istiyorlar. yetmişte Kroto istiyorlar. Arkadaşlar o zaman hemen Kroto'muzu alalım. Sıradan bir formayı aldım. O zaman ne alalım? Tamam hadi McLaren'ı da yükseltelim arkadaşlar. Çünkü neden kaleci bize lazım. Yani kalecimizi yükseltmem. Bir de Trano koysan şuraya var ya. O kralda bir koysan oraya. Sen o kral oraya koy var ya. Senin her istediğini yapacağım lan o oyun. Vallahi billahi. O zaman şöyle biz bir gidelim. Hı, buradayım zaten. Yükseltelim. on beş oldu. Gene yükselttim. Gene yükselt. Bunu arkadaşlar bu kaleci basmamız lazım. Uy, yüz doksan dokuz arkadaşlar. yüz doksan ekipman. Artık yeni formamız gelsin mi? Artık bir yeni formamız. Uy, Şaplak City oldu arkadaşlar bildiğin. Şaplak City'nin formasını aldık. Altımız da çok güzel yakışıyor. Ama ben değiştireceğim ha. Mavi mi yapsam, kırmızı mı yapsam? Yoksa bunu mu yapsam? Yoksa bunu mu yapsam? Bunu yapalım arkadaşlar. Çok güzel uydu. yüz doksan dokuz takım gücümüz var şu anda. Dükkan dedim arkadaşlar. Şu oyuncularımızı da alalım.
yirmi yedi veriyormuş buna. Ya düşerse düşsün arkadaşlar, hiç sıkıntı yok yani. Biz yeter ki oyuncularımıza bakalım. Ha kaleci L'ymiş o da. Ona basmayacağım ki. Hiçbir şey yapmayacağım ona. Evet. Ona hiçbir şey yok artık. O bir, bir maçta dört beş gol yener mi arkadaşlar ya? Loh lo loh lo. Ne? Bu orta saha kulübesi Sergio'yu hemen yükseltelim şöyle. Sergio on yedi. <clears throat> Sergio yirmi bir. Evet, Sergio orta saha olduğu için orta saha oyuncularından iki yüz altı, iki yüz altı, iki yüz altı defans yüksel hemen. Defansımıza yükseltelim. Nefesim kısıldı arkadaşlar yani öldüm bittim ben. Evet, bu da yirmi oldu. iki yüz on dört olduk. Şuna bakın arkadaşlar, yani güzel ya. İyi güzel. Dediğim gibi bu oyunu siz de indirebilirsiniz. Bu arada beşinci seviyeyiz. Yeni stadyum açıldı. Yeni stadyum. Yeni stadyum. Yeni stadyum. A altı yazdı. A altı. Oyuncu geliyor. Oyuncu geliyor. Abdül yükseldi güzel. Oyuncu. Yeah. Aa bir de bak hat-trick. Aa dört üç dört üç geldi. Tamam derim arkadaşlar, o zaman hemen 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 ekipman dedim. Ekipman dedim, futbol topu dedim. Seçiyoruz topumuzu. O zaman hemen gidiyoruz arkadaşlar. Bugün üst üste ne yapıyoruz? Hediyeler, iki tane başlık çıktı şu anda var ya. Forvet arkadaşlar. Forvet'e yeni kişim geldi. Yeni kişi, yeni kişi. Şunun oruna hocam. Trane daha iyi oğlum bundan. Ay, Trane'nin yerine mi koysam? Arkadaşlar mecbur artık ne yapacağız? Neyse ben bunun yerine koyacağım. Trane'nin yerine, Trane'yi asla. Cici bro oğlum, Trane'yi ben değiştirmem. Hayır. on beş defa. Sen hayır Trane. Evet, <laughs> diziliş geldi arkadaşlar bu arada yeni. dört dört üç tamam. Dizilişimiz mükemmel. Evet. Böyle. Neyse arkadaşlar. Aa burada burada başarılar varmış. Bu arada beşinci seviyeyiz. Size size arkadaşlar size şimdi ne göstereceğim. Bakın size ne göstereceğim şimdi, iyi bakın. Size şimdi ne göstereceğim ben. <clears throat> Bakın. Oyna dedim. Birebir dedim. Ve yeni stadyumumuz arkadaşlar. on bin lira özel bu stadyumda oynayacağım artık. He, on bin lira vereceğiz ya. on bin liramız yok ki. Arkadaşlar ne demek? Para kasmak lazım dediğim gibi. O zaman hemen stadyumumuzu gezelim o zaman arkadaşlar. Videoyu bitirelim. Video kaç dakikalık? Video tam on yedi dakika olmuş. Evet, oy oy abi şöyle stadyum olması lazım var ya artık kendimde. Yani yeni stadyumumuz bu arkadaşlar. Stadyumumuzu aldık, topumuzu aldık, forma aldık. Onları aldık yani. Gördüğünüz üzere. Bitti arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar pusuda bekleyin. Bundan sonra biraz da video atacağım arkadaşlar. O yüzden ne diyorum? Kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. beşinci seviyeyiz. beşinci seviyede bunlar geldi. İnşallah da altıncı seviye oluruz. Görüşmek üzere.